Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Yanımda kuzenim var, Hasan Kırbasan. Değil mi Hasan? Değil mi Hasan? Arkadaşlar çok tatlı bir çocuk. Ama biraz da biraz da şey ee, yani agresif. Neyse. Ee, şeye giriyoruz. Kuzenime de açayım Roblox'u. Bekle Hasan. Apiton'la. Oyunlar. Arama Roblox. Ara. Tamam. Yeniden bağlanma. Hasan al açayım. Sen TikTok falan izleyebilirsin.
Ben gideceğim ya.
Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar kuzenim gidiyor.
Olmuyor hiç ben. Olmuyor.
Hayır internet. Hasan tam şimdi gel P U B G oynayacağız. Bunu bitireyim.
Ne? Bu ev mi?
Evet.
Zaten az kaldı değil mi?
Hı hı, az kaldı.
Yeni mi başladın?
Hı hı.
Yeni. E bu yüzün çok zor biter.
Hasan bu evi yirmi milyon lira ödedim yanlışlıkla.
Ya.
Ben ne bilmiyorum.
Bu ne? Senin mi? Senin mi?
Hı hı.
Senin mi?
Benim değil.
Senin ya. Çocuk kokuyor ha.
Ne?
Çocuk kokuyor.
<laughs> Niye kokladın sen? <laughs> Arkadaşlar bu evi bitiremeyeceğim sanırım. Çünkü zor.
Bu evi çok zor bitirirler. Değil mi?
Hile mi olmuş?
Yok hile olmamış. Olay hile açmamış. Ya paran gitti.
Bir şey olmaz.
Ee, nasıl?
Oğlum garaja bak. Çok büyük. Oo, çok şanslıyım. yirmi milyon lira abi. Biliyor musun?
Hı hı.
Nereden biliyorsun?
Sen de nereden biliyorsun?
Çünkü ben bu evi satın almışım Hasan.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Ee, şey arkadaşlar benim bir, biraz kuzenimin aklı değişik de. O yüzden böyle merak etmeyin yani.
İngilizce konuşuyorum, İngilizce.
Allah ya.
Bitir, bitirecek misin?
Aa, biraz yapacağız.
Kaç yapacak acaba?
Şu an kaçta kaç?
Kaç katı?
Oo, yüzde yirmi altı. Bu Hasan binalı ev.
Binalı. Onu sen bile alamazsın.
Yo alırım.
Al.
Bekle.
Yok.
Biri arıyor, sus. Alo efendim. Ee, başkanım size bina satın aldık. yirmi milyon ve sekiz milyon ve iki milyon beş yüz bin. Tamam. Birazdan alırım. Gelirim sizin yanınıza. Bay bay.
Bu başkan yok gibi.
Ben başkanım Hasan, bilmiyor musun?
Ben mi aradım?
Yo, ben başkanım gerçekten.
Gerçekten mi?
Evet, başka ne oldu yaptım alır beni.
Her bütün evleri satın al.
O kadar da paramız yok ama şey, bir iki tane ev satın aldım az önce. Gördün sen de, duydun değil mi?
O zaman üç tane ev al.
Üç tane ev aldım zaten.
İki tane. Bekle. Üç tane ev alsana.
Pardon, dört. Yedi tane ev satın aldım ben. Oyunun başkanı benim ya.
Bence bitirme. Bu oyunun başkanı niye diyorsun?
Ben oyunun başkanıyım evet. <laughs> Şaka şaka.
Sen başkanı değil.
Ne diyor oğlum?
Bu oyunun baş... Ah! Adamın kafasını kırdın.
Öyle mi olmuş?
Öyle mi olmuş?
Arkadaşlar e, YouTube izleyeceğiz.
Hani P U B G oynayacaktın?
Hasan birazdan oynarım.
Ya sen demek çok çok kötü bir insansın.
Hasan bak benimle düzgün konuş. Velet seni, velet seni, velet seni.
Ya ama <laughs> Amerika bayrağı sen ne lan? Sen çok
Bir dakika. <laughs> Ne diyor oğlum? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.